Birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire vurdu gün ışığı yere. Gökyüzü birdenbire oldu, mavi birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Birdenbire tütmeye başladı duman topraktan. Filiz birdenbire oldu, tomurcuk birdenbire. Yemiş birdenbire oldu. Birdenbire. Birdenbire. Her şey birdenbire oldu. Kız birdenbire, oğlan birdenbire. Yollar, kırlar, kediler, insanlar, aşk birdenbire oldu. Sevinç birdenbire.